İzin verirseniz. Ee, Eyüp Demir, ekonomist bizimle beraber. Eyüp Bey hoş geldiniz. Sizin de geçmiş bayramınız kutlu olsun.
Hoş bulduk Kerem Bey. Teşekkür ederim. İyi bayramlar bütün arkadaşlarımla.
Ee, Eyüp Bey, e, kendi aramızda tahminler yaptık. Herkes bir artış beklentisi içinde. Ee, çok az bir süre kaldı. Birazdan açıklanacak enflasyon rakamları.
Evet.
Ama e, o rakamlara gelmeden az önce e, Sayın Öktem'e sorduğum soruyu da e, hatırlatayım. Merkez Bankası'nda o raporu, yani diyor ki isim de vererek, yani et, yumurta ve e, buğday fiyatları artacak, un fiyatları artacak, ekmek pahalanabilir diyor. E, ne dersiniz?
Kerem Bey, hatırlarsanız bir önceki e, yine bağlantımda ben şeyden bahsetmiştim. Özellikle bu Rusya-Ukrayna savaşında ve dünya e, tahıllarındaki stok miktarındaki ciddi bir azalmadan bahsetmiştim. Ve bunun e, yakın bir zamanda aynen bizim ayçiçek yağında yaşadığımız sorun gibi e, un ve benzeri ürünlerin yani e, e, aynı şekilde sorun yaşayacağımızı, bunların da e, ekmek fiyatlarının artışa gidebileceğini, çünkü sonuçta e, dünya altı yüz milyon ton civarında e, bir e, tahıl tüketiyor.
Evet.
Yani buğday tüketiyor. Bunun da çok ciddi bir kısmı işte Ukrayna ve Rusya'dan. Biliyorsunuz her iki ülkede çok ciddi bir savaş var. Ve biz e, bu sefer hem Kanada'daki işte e, iklim değişikliği sebebiyle kuraklıktan ötürü e, Kanada'nın stokları azaldı. Hem bu iki ülkedeki savaş sorunu sebebiyle dünyadaki bu stok geçmiş yıllara göre yarı ve yarıya azaldı. Bu yarı yarıya azalması ne demek? Ee, buradaki talep e, e, sabit kalsa bile, yani nüfusun artmadığını düşünelim. Talep sabit kalsa bile fiyatların artış yönünde olacağı şekilde. E, dolayısıyla hani e, sanıyorum Merkez Bankası da bunu öngördü. Bu şekilde bir açıklama yaptı.
Siz peki şimdi nasıl bir enflasyon rakamı bekliyorsunuz?
Şimdi piyasaya baktığınız zaman piyasa yüzde dörtlerle yüzde yedi buçuklar arasında bir enflasyon beklentisi var. E, benim beklentim de yüzde altı buçuklar civarında ve altmış yedi ile altmış dokuz, hani yetmiş biraz e, psikolojik sınır da diyeceğim, arasında bir e, beklentim var. E, yıl sonu beklentimse yani benim değişmeyecek. E, ben elli beşler civarında bir enflasyon bekliyorum. Şimdi Sayın Bakanımız açıklama yaptı. Dedi ki işte Nisan ayından sonra hatta Mayıs'ta düşürdü. Şimdi Mayıs rakamına bakıyorum sıfır seksen dokuz. Ee, hani e, çok zor e, düşmesi. Çünkü e, olağanüstü koşullar halen devam ediyor. Bir de biliyorsunuz e, Amerikan Merkez Bankası'nın bir faiz artımı söz konusu.
Evet. Ya o bizi çok etkiliyor mu bu anlamda, enflasyon anlamında?
Ve yıl içi... Yani şimdi tabii şimdi şöyle Kerem Bey şöyle, bizi o anlamda ne etkiliyor?
Yani
Şu birincisi, evet şimdi baktığın zaman hani biz hep konuşuyoruz ya, sıcak para, sıcak para zaten şu, şu an Türkiye'ye gelmiyor. Bizi ne etkiler? Şimdi orada e, açıklamalarda Amerikan Merkez Bankası bir konuya dikkat etti. Dedi ki maliyet enflasyonu. Maliyet enflasyonu devam edebileceğini söyledi. Şimdi dolayısıyla e, bize ne e, nasıl bir sorun yaşarız biz? Şu, eğer kurda bir hareketlenme olursa, hatırlarsanız biz e, Aralık enflasyonu on üç elli sekiz gibi çok ciddi bir aylık enflasyon gördük. Sebebi neydi? Kurun çok ciddi zıplamasıydı. Şimdi dolayısıyla Amerikan Merkez Bankası'nın yılın, yıl içerisinde yıl sonuna kadar üç defa faiz artırması, faizlerin dörtlere geleceğini düşündüğümüz zaman hani kurda bir baskı yaratabilir mi? Bu kurdaki baskı işte bizde nasıl bir sonuç doğurur? Eğer kur yukarı çıkarsa biz tekrardan kur kaynaklı bir enflasyona karşı karşıya geliriz. Ama e, görünen o ki yani yıl sonu bunların olmadığını düşünelim. Yani savaşın da çok alevlenmediğini düşünelim. E, yılın biz sonunu elli beşler gibi bir seviyeyle kapatacağımızı öngörüyorum. O da e, yine söylüyorum Aralık ayındaki baz etkisinin sebebiyle.
Peki.
Çok özür dileyerek bir şey soracağım.
Ha, buyurun. Buyurun.
Hocam sizden de bu anlamda bir akıl almak isterim. Ee, geçen hafta Cuma günü bir Ramazan daveti dolayısıyla ünlü bir lojistik firmasının e, Avrupa direktörüyle de beraberdik. E, yıl sonu doların kapanış fiyatını Türkiye için yirmi ile yirmi iki lira arasında diye planlıyoruz dedi. Bu anlamda e, hani dövizin yükselişiyle alakalı bir fikriniz var mı? Veya o rakamları gerçekten görebilir mi? İşte görürse e, ta- takdir edersiniz ki bütün ithalata, ihracata zam geleceği, dolayısıyla ham maddeye zam geleceği ve bu anlamda da e, enflasyonu etkileyeceği tahmin ediliyor.
Yansıyor.
Bu konuyla alakalı bir yorumunuz var mı? Meraktan soruyorum. Bilmediğim için sizi de görmüşken danışayım dedim.
Evet.
Özür dilerim,
Evet.
Estağfurullah, estağfurullah.
sözünüzü de kestim.
Çok güzel bir soru.
Tabii. Şimdi e, biliyorsunuz Merkez Bankası'nın bu konuda öngörüleri var. Şimdi hani enflasyondaki gibi geçen sene biliyorsunuz Merkez Bankası beş defa enflasyonu revize etti. dört defa da kuru revize etti. Ama maalesef e, hep geriden geldi halde bir türlü yakalayamadı. Bu sene de ikinci defa revize etti. Enflasyonu biliyorsunuz işte e, sanıyorum e, yanlış rakam olmasın. E, şuradan da bakıyorum. E, kırklı rakamları kırk iki küsürlere, pardon kırk nokta ikiye getirdi tahminini.
Yok, kırk iki, kırk iki.
E, do, do, dolayısıyla hani e, kuru hani bir şey söylemek çok doğru bulmuyorum ama hani çünkü insanlar yanlış anlayabilir ama önemli olan işte bu hani yarım puanlık Amerikan Merkez Bankası'nın faiz artışları, bizim içerideki işte cari açığımızın artması, E, jeopolitik konumuz, bunların hepsi aslında o kuru etkileyen etkenler. Hani tek başına sadece enflasyon rakamı ya da işte sadece Amerikan Merkez Bankası'nın faiz artması sebebiyle Türkiye'deki dövize olan zorluklar. Hani içeriye baktığınız zaman Merkez Bankası'nın net rezervlerinin eksi olması, cari açığın hızla devam etmesi ki hatırlarsanız e, e, Türkiye Cumhuriyeti Finans Ofisi Başkanı demişti ki Ocak ayında eksi enflasyon bekliyoruz. Cari açık değil, cari faizden bahsetmişti. Aynı şekilde Türkiye'nin bu yeni ekonomik modelinde de hep biz cari faizden bahsetmiştik. Ama ilk iki aya baktığımız zaman çok ciddi bir cari açık. Hatta çok ciddi bir dış ticaret açığı. İhracatımız artıyor. İhracatımız arttığı kadar da ithalatımız artıyor. Hani dolayısıyla olabilir mi? Evet olabilir. E, kur bu seviyeleri aşabilir mi? Bu seviyeleri aşabilir. Ama hani hükümetin bu anlamda aldığı işte kur korumalı mevduata benzer önlemleri var. Yakın zamanda Sayın Nebati'nin açıklayacağı belki bireysel yönelik bir e, tahvil var. Ama bu da, bu da bir nevi örtülü faiz artışı gibi bir şey. Bu da tabii ki enflasyonu körükleyecek bir şey. Bu da tabii ki bir nevi verilen faiz. Yani sonuçta bunların hepsi topyekun kura e, müdahale edebilir. Kur dediğiniz seviyeleri aşabilir de. Hani buna yorum yapmak hani çok doğru bulmuyorum. Ama bu seviyeler çok yabancı
Evet, evet.
Allah korusun tabii de
değil.
Tabii.
Tabii tabii.
öyle bir durumla karşı karşıya kalmayalım ama.
Aynen. Aynen. Aynen.
Peki.
İnşallah.
Birkaç dakika kaldı. Birkaç dakika e, sonra açıklanacak. Tekrar e, size soracağım Eyüp Bey. Bakalım tahmininiz doğru çıkıyor mu çıkmıyor mu ve bundan sonra ne olacak?
Bekliyorum.
Ama Mazhar Bey, şimdi bu e, savaş devam ediyor. yetmiş birinci gün. E, Avrupa Birliği de petrolü yasaklayacak Rusya'da. E, hani psikolojik olarak sanki Rusya önde gibi görünse de ekonomik anlamda pek de e, işlerin Rusya açısından iyi gelişmediği de görülüyor. E, bu da Türkiye'yi çok etkileyecek gibi görünüyor. Bu petrol meselesi özellikle. Ne dersiniz? Yani e, Avrupa Birliği petrolü yasaklarsa, Rus petrolünü yasaklarsa Türkiye bundan kazanım mı sağlar yoksa kaybeder mi?
Ya önce tabii ki hani savaş oldu, biz kazançlı çıkacağız gibi bir cümle kurmak çok ahlaki bir ifade değil, takdir edersiniz ki, ama benim gördüğüm e, Rusya'nın bir epeyce likit şeyi var, yani bir birikim var ve çok ciddi olarak uzun bir süre bu savaşı sürdürebilecek bir e, altyapı oluşturduğunu ve ekonomik varlık oluşturduğunu düşünüyorum. Ama öte yandan e, esas hani çarkın dönmesi e, hem doğalgaz hem petrol satışı ile ilgili e, devam etmesi, özellikle de Avrupa, Avrupa ülkelerine, çünkü en hani deyim yerindeyse yağlı müşteri ve iyi anında ödemesini yapabilen müşteri. Önce biliyorsun rubleyle e, petrol satışını zorunlu hale getirdi. Bu zorunlu hale getirdikten sonra da Avrupa Birliği başka bir hamle yaptı. Bu arada dikkatlerden belki kaçmış olabilir. Ee, özellikle e, bu mülteci meselesiyle de bağlantılı olarak tekrar bu konuyu gündeme getirmek isterim.
E, Türkiye, e, Irak'ın e, Irak'la ve Kuzey Irak'la çok önemli anlaşmalar ve ikili ilişkiler kurup e, çok ciddi olarak eğer bir problem çıkarsa ve aynı şekilde İsrail'le de e, diyaloglar kurup Avrupa'nın e, enerji ihtiyacının Türkiye'den karşılanması konusunda çok önemli bir e, pozisyona geldiğini söyleyebiliriz. Bu arada benim dikkat çekmek istediğim konu aslında bundan ziyade P K K terör örgütünün son zamanlarda Türkiye kamuoyunun çok farkında olmadığı ve takip etmediği bir e, mecrada çok yoğun bir şekilde e, Irak bölgesel Kürt yönetimine karşı inanılmaz bir kara propaganda ve tahminimi söylüyorum çok yakında bir saldırı da gerçekleştirecek oraya. Çünkü e, bu bahsettiğimiz denklemin içerisinde yani yeni enerji koridorları ve Türkiye'nin önemli bir aktör olmasını sabote edecek bir e, hamle olur o. Korkarım ki Türkiye'nin de e, bu içerideki var olan e, faşist duygulardan kaynaklanan kindarlıktan dolayı varsın Berzani'ye saldırsın diye seyirci kalabilir e, buna. Hatta el altından e, yani devlet anlamında değil başka aktörlerin el altından destek vermesi bile pekala mümkün. Eğer böyle bir hata olursa, böyle bir e, garabet durumu oluşursa Türkiye bu konumunu kaybeder. Yani şu anda hem e, Körfez ülkeleriyle hem e, Irak ve Kuzey Irak'la hem de İsrail'le yeni bir takım anlaşmalar ve diplomatik ilişkiler kurulması Rusya'nın e, petrolü keserim e, sözünün Avrupa açısından Türkiye'yi çok önemli bir konuma getirdi. Bunun karşılığında da bazı FETÖ terör örgütü mensupları ve içeride bu konuyu benim hani iyi niyetle söyleyeyim, bu işin farkına varmadan e, Türkiye'nin Arap ülkeleriyle ve İsrail'le ve Kuzey Irak'la kurdukları diplomatik ilişkiyi sabote edecek bazı kışkırtıcı ifadeler çok kullanıyorlar. İşte katile sarıldı, bu bilmem yılın fotoğrafıydı gibi bu, bu bir takım e, kişisel duyguları derinden kamçılayacak ve Türkiye'nin diplomatik gücünü azaltacak e, bazı e, paylaşımlar veya fikirler ifade ediliyor. Ben Rusya'nın e, bu işi çok uzun süre sürdürebileceği kanaatinde değilim. Ancak e, şunu da görmek gerekiyor ki Rusya bugüne kadar e, esas stratejisi hem e, Gürcistan'la ilgili baktığımızda hem Kırım'la ilgili esasında hatta e, kısmen Ermenistan'da söyleyebiliriz Kerem Bey, yaralı bir şekilde sürekli bırakıp kendine mahkum edecek bir pozisyonda bırakıyor.
Bu e, hinterlandında olan ülkeleri, yani hiçbir şekilde güçlenmesin, kendi e, e, sözünden ve diplomatik e, e, alanından çıkmasını asla istemiyor. Çıktıkları zaman da onları hani böyle yaralı bir şekilde orada bırakıyor. Başında da bekliyor. Ne kimsenin gelip yarasını merhem sürmesine izin veriyor, ne de o kişinin kendi kendisini iyileştirmesine izin veriyor. Yani bunun en tipik örneği Gürcistan'dır. Neredeyse toprakların üçte biri Rus işgali altındadır. Ve Türkiye üstelik orada garantör ülke olmasına rağmen yine de çok ciddi olarak problemler devam ediyor. Yani Ukrayna'ya da aynı şekilde devam ediyor.
Şimdi e, Mazhar Bey bir virgül koyalım, rakam geldi.
Bu dün, dün
Nisan'da enflasyon e, bir önceki aya yüzde yedi nokta yirmi beş e, artış e, gösterdi. Yüzde altmış dokuz nokta doksan yedi.
Bravo yani. yetmiş değil yani.
Yani tam yetmiş sınırı. Hemen e, Mazhar Bey size bir e, bir nefes alın isterseniz, hemen Eyüp Bey'e sorayım.
Eyüp Bey kazandı.
Ben, ben de yetmiş dedim.
E, yetmişi bulmadı.
Evet, az önce e, demiştim yetmiş psikolojik sınır. Hani altmış dokuz küsür, e, hani yetmiş. E, önemli olan e, burada Kerem Bey, bundan sonraki seyri önemli. Şimdi e, hükümet biliyorsunuz bir takım kararlar aldı. En son bankacılıkla ilgili işte kredilere bir karşılıklar kararnamesi getirdi. Baktık ki yılın sonuna göre yüzde kırk beşlik bir kredi stoğunda artış var. Hemen aktifi de bir e, karşılık getirdi. Amaç burada işte kredilerin büyümesinden Merkez Bankası belli ki rahatsız olmuş. E, bunun bir şekilde frenleme. Önemli olan o değil. Önemli olan ne biliyor musunuz? Şimdi birazdan üretici fiyat enflasyonu açıklanacak. Önemli olan üretici fiyat enflasyonu, tüketici fiyat enflasyonu arasındaki marj ne?
Evet.
Şimdi sonuçta hep ben baştan beri söylüyorum. Üretici fiyat endeksinin yüzde kırklık kısmı, bakın bu bir kırk yıllık bir istatistik araştırma. Hani biz bunu bir yerlere e, düşünerek, yorumlayarak değil. Tamamen istatistiki bir araştırmanın sonucunu söylüyoruz. Şimdi biz en son kaçta bırakmıştık Mart ayında? yüzde yüz on beşte. Şimdi bu artış herhalde tahmin ediyorum ki e, üretici fiyat endeksinde yüzde yüz yirmi birler yirmi ikiler seviyesine taşıyacak. Aradaki makas bu sefer elli üçlerden elli beş elli altılara çıkacak. Şimdi elli beş elli altı,
Yani bu da mesela Mart'ta altmış bir nokta on dörtten altmış dokuz nokta doksan yediye gelmesi de ciddi bir artış değil mi yani? Yani e, biz e, geçtiğimiz yıl tek haneli enflasyonlardaydık.
bakın değil. Zaten biliyorsunuz yani Merkez Bankası'nın yaptığı yirmi sekiz Aralık şeydeki Nisan'daki toplantıda artık tek e, haneli enflasyonu biz iki bin yirmi dörde sarkıttık. iki bin yirmi üç enflasyonu biliyorsunuz on iki küsür.
Evet.
Hani dolayısıyla o biraz hani uzak bir e, ihtimal. Benim söylemek istediğim şu Kerem Bey, şimdi birazdan açıklanacak olan, e, bilmiyorum henüz açıklanmadı sanıyorum. Üretici, evet, üretici fiyat enflasyonu yüzde yüz yirmi iki çıkarsa bunun yüzde kırkı demek yaklaşık altmış yetmiş puanlık bir e, geçişkenlik bile e, tüfe, e, tüfe'ye yansıyacak.
Birazdan gelecek o rakamlar. Üfe tefe.
O zaman tüfe ne olur biliyor musunuz? Hani hep konuşuluyor piyasada enflasyon sekseni aşar mı?
Maalesef enflasyon o zaman sekseni de aşar. O zaman biz belki hani Allah göstermesin burada konuşmak da istemem ama belki biz üç dijitli hiper enflasyon. Ha ben çok sanmıyorum. Ama sonuçta hani gidişatta maalesef o şekilde yavaş yavaş e, o yönde doğru gözüküyor. Dolayısıyla hani ben yine söylüyorum. E, Mayıs'ta hani enflasyon düşer mi? Hani sıfır seksen dokuz ben çok e, sanmıyorum. Haziran'da belki hani e, savaşın seyri, bir parça piyasanın oturması, işte hükümetin aldığı işte gerek kredi büyümesinde gerekse bireysel tahvilleri çıkarması, e, TÜFE endeksi belki bir, biraz piyasayı e, soğutur mu? Yoksa ben hani klasik bu e, diğer hani e, yanınızdaki arkadaşlarım veya e, bizim benim gibi e, dışarıdan katılan arkadaşların e, çeşitli kanallar üzerinden onların söylediği gibi hani marketleri denetlemeyle hani fiyatları
Şimdi geldi. Üfe de geldi, TÜFE de geldi. Ee, yüzde yüz yirmi bir nokta kırk iki.
evet ben zaten yüzde yüz yirmi bir demiştim. Hemen hemen aynı rakam, beklediğim rakam geldi. Dolayısıyla hani sıfır otuzluk bir sapmam var. Dolayısıyla hani buradan oraya geçiş çok önemli. Bu öyle ya, ya da böyle olacak.
Bunu biraz daha somut anlatır mısınız bize?
Yani şöyle, şöyle diyelim ki ha, tabii tabii, tabii tabii.
Yani yani üfeden ne anlayalım? Şimdi yüzde yüz yirmi bir mi enflasyon, yüzde altmış dokuz nokta doksan yedi mi? Tam ne anlayalım?
Şimdi şöyle üretici, şimdi diyelim ki ben bir iş adamıyım, ben bir e, sanayiciyim, bir mal üretiyorum.
Evet.
Benim enflasyonum yüzde yüz yirmi bir. Dolayısıyla ben bu ürettiğim mala yüzde yüz yirmi bir zam yapmadıysam şayet ya işletmem zarar edecek ya da işte ben bu yüzde yüz yirmi birlik enflasyonu sattığım fiyatlara yansıtacağım. Sattığım fiyatlara yansıtacağım.
E peki bu altmış dokuz nokta doksan yedi ne oluyor?
Bu tüketici enflasyonu. Bakın aslında Kerem Bey, ona bakarsanız herkesin hissettiği enflasyon da farklıdır. Örnek vereyim size. İki, iki tane aile düşünün. İkisi de onar bin lira aileye para girsin. İki karı koca çalıştığını düşünelim.
Evet.
Biri kirada, biri kirada değil. Bakın ki, kirada olan için enflasyon sepette yüzde dört ama bugün on bin lira alan bir kişi eğer İstanbul'da yaşıyorsa en kötü kira dört bin lira. Hani üç dört bin lira. Bir artı birde yaşıyorsa iki bin beş yüz üç bin lira, diğeri dört bin lira falan civarında. Dolayısıyla birinin için enflasyon yüzde kırk önemli, diğerinin kira yoksa önemi yok. Şimdi dolayısıyla hissedilen enflasyonlar farklı. Yani bir aile o kira artışını hissetmezken diğer aile hisseder. Aynı şekilde aracı olan bir ailenin olmayan bir ailenin, çocuklu ailenin vesaire. Şimdi dolayısıyla burada önemli olan işte açlık sınırı, açlık sınırının altında yoksulluk, üzerindeki yoksulluk sınırı, bunlara bakmak lazım. Ee, dediğim gibi e, Amerika'nın da bahsettiği gibi artık bundan sonra bakılacak yer tüketici enflasyonundan daha ziyade e, Maliyet enflasyonunu e, belirleyen e, üretici enflasyonu. Yani o yüzde yüz yirmi birden umarım ki geçişmeler sıklıkla olmaz. Hükümet bu konuda gerekli önlemler alır. Bunun da en önemli yolu, yolu hep söylüyorum. Türkiye'nin en büyük problemi aramalı ithalatını kesmesidir. Aramalını üretmesidir. Yoksa K G F ile işte o firmaya yüz bin lira verdim, buna bir milyon verdim. Bu aramalı ithalatını siz çözmediğiniz müddetçe, Türkiye'de üretmediğiniz müddetçe biz bu enflasyonu işte yirmi yıl aradan sonra tekrar yaşarız. yirmi yıl aradan sonra tekrar kurda ciddi hareketler görürüz. E, aradan yirmi yıl geçse de görmek zorunda kalırız. Bizim de ana problemimiz yapısal. O yapısal problemi çözmeliyiz.
Peki. Eyüp Demir, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, keşke tek haneli rakamları konuşuyor olsaydık. Umarım yeniden o günleri e, yaşarız.
İnşallah onları da görürüz.
Hakikaten ne kadar kıymetliymiş. Şimdi bu rakamları görünce e, insan bunu söylemeden edemiyor. Tekrar teşekkür ederiz.
Eyüp, Eyüp Bey'e bir soru sorabilir miyim ya bırakmadan?
Ha, e, Necdet Bey bir sorusu var Eyüp Bey.
Ya Eyüp Bey demin söyledim ama e, ben de tereddüte girmiştim. E, bu enflasyon araştırma grubu En, ENAG'ın e, bu, bu yıl bu ay açıklamayacağı diye ENAG'ın Nisan ayı rakamları rakamı enflasyon rakamı aylık bazda yüzde sekiz nokta altmış sekiz, yıllık bazda yüzde yüz elli altı nokta seksen altı. Bu kadar farkı nasıl yorumlamak gerekiyor? Yani TÜİK diyor ki e, sonuçta altmış dokuz nokta doksan yedi, ENAG diyor ki yüzde yüz elli altı.
Şimdi tabii hani demin az önce de söyledim. Ee, aslında e, TÜİK'in sayfasına bakarsanız TÜİK'in sayfasının içerisinde hangi rakamları, hangi oranda, hangi yüzdede baz aldığı çok açık.
Sepetler farklı.
En, ENAG da bu sefer sepetleri de koymuş.
Aslında hayır, sepetler aynı olsa bile ben e, Kerem Bey izninizle ben yapayım.
Bakın sepetleri de koymuş. ENAG bu kez şeyde sepetler var. Kendi Twitter hesabına baktığınızda
Herkesin sepeti kendisine artık Necdet Bey, ne yapalım?
E, bir de hani e, şimdi şöyle, e, TÜİK'in aldığı yerle e, ENAG'ın aldığı yerler aynı olmayabilir.
Biraz ağır oldu sanki.
Yani TÜİK'in aldığı bir e, e, herhangi bir marketle e, ENAG'ın aldığı herhangi bir market aynı olmayabilir. O yüzden farklı olabilir.
Ama e, ama yani millet sonuç itibariyle alışveriş yapıyor. E, neyin nasıl aldığını da görüyor. Peki.
Önemli olan hissedilen enflasyon.
Peki. Eyüp Bey, çok teşekkür ederim tekrar yanımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
E, Mazhar Bey, sizin sözünüzü kesmiştim. E, ama artık şu Rusya'yı bırakalım da eski günleri özleyeceğiz herhalde. Ne diyorsunuz bu rakamlara?